Tiyatro, sahnede oynanmak amacıyla yazılan eserlere tiyatro denir. Yani tiyatro okunmak için değil, oynanmak amacıyla yazılan eserlerdir. Bu tür eserlerin oynandığı binaya da biz tiyatro diyoruz arkadaşlar. Tiyatronun dram, komedi, trajedi gibi çeşitleri vardır konularına göre. Tiyatronun önemli görme ve duyma gibi iki temel öge üzerine kurulmasından kaynaklanır. Tiyatro olaylar, dekorları ve kişileriyle hayatı olduğu gibi göz önünde canlandırır. Kalabalığın karşısında oynandığı için de kitleleri arkasından sürükleyici özelliğe sahiptir. Edebiyatımızda ilk tiyatro eseri Şinasi'nin Şair Evlenmesi'dir. Tiyatro türleri deyince biraz önce bahsetmiştik. Trajedi, komedi ve dram diye üç ayrılır. Trajedi, korku ve merak duygularımızı harekete geçiren, genellikle acıklı olayların anlatıldığı, belli kurallara bağlı olarak yazılan bir tiyatro türüdür. Komedi ise tam tersi trajedinin insanı güldürmek amacıyla yazılır. Sahnede insanların ve hayatın gülünç tarafları ortaya konur. Dram ise her ikisinde nedir arkadaşlar? Birlikte olmaz. Çünkü hayat acısıyla tatlısıyla bir bütündür. Sadece acı, sadece gülme yoktur hayatta. Gülünç ve acıklı olayların bir arada bulunduğu tiyatro türüne biz dram diyoruz. Ve bu konuyla ilgili örnek soruya bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki yazarın paragrafta sözünü ettiği yazı türü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, biraz önce yazı türlerini görmüştük arkadaşlar. Bakalım yazı türü olarak ne var burada? Her gün yazdıklarım o gün gazetede çıkıyor. Gazete ve dergide çıkan bir yazı var arkadaşlar. Bunu dikkat edelim. Güncel sorunlar yanında edebiyat yazıları da yazıyorum. Bunları hikayelere benzer hikayecikler şeklinde oluşturuyorum. O haftaya ait olayların çözümünü bu hikayeciklerde ortaya koyuyorum. Okuyucu bunları benimsiyor. Bu da benim için sürekli edebiyat çalışması oluyor. Evet, bu paragrafta sözünü ettiği yazı türü hangisi ise biz fıkradan bahsedersek fıkra gazete ve dergilerde bir yazarın herhangi bir konuyu, güncel bir sorunu, güncel konuları herhangi ispatlamaya gitmeden, belli bir amaç veya belli bir şey öğretmek gayesi gütmeden o konuyla ilgili duygu düşüncelerini dile getirdiği yazı türüdür. Yukarıdaki parçada da her gün yazdıklarım diyor. Gazetede çıkan güncel sorular yanında edebiyat yazıları da yazıyorum. Bunları hikayecikler şeklinde oluşturuyorum. Ondan sonra çözümünü yine kendisi ortaya koyuyorsa her şey kendi bakış açısıyla fıkra diyoruz. Deneme gazete ve dergilerde her gün yayınlanmıyor. O yüzden B seçeneğini eliyoruz. Günlük ise gazete ve dergilerden ziyade bir kişinin kendi özel günü güne tarih olarak yaşadığı izlenimlerini anlatmasıdır. Burada da C seçeneğini eliyoruz. Hikaye yaşanmış ve yaşanabilecek olayların yer ve zaman belirtilerek anlatılmasıdır. Fakat yukarıdaki kişi gazete ve dergide güncel olayları ya da nedir arkadaşlar? Edebiyatla ilgili düşüncelerini hikayeye benzer şekilde yazıyor. Yoksa burada hikaye türü dediğimiz bir hikaye çalışması değil. Anlatımının hikaye şekline benzetmesidir arkadaşlar. O yüzden doğru cevap A seçeneğidir.
Evet, yine örnek soru olarak parçada aşağıdaki edebiyat türlerinden hangisini özgün nitelikler ağır basmaktadır? Yazar kendi yaşamından bir roman çıkarmak istemiş. Ne var ki romanı okuyup bitirdikten sonra insan kendi başından geçmiş gibi hissediyor. Kendinizi hatta olayların içinde buluyor, sorunlara çözüm bulmak için siz de mücadele ediyorsunuz. Ama bunu siz yazmamışsınız. Daha sonra anlıyorsunuz. Ancak romanın sonunda bir yerde yazarın kendi dünya görüşünü ortaya koyması, yani bu yönle sizi etkilemesi doğru değil elbet. Burada günlük özelliği var mı? Yaşanılan bir günün tarih olarak yazılması yok. Burada kesinlikle güncel bir konu üzerinde nedir arkadaşlar? Görüş ve düşünce belirtmek olmadığı için gazete ve dergi yazısı değil. Anı değil, geçmişte yaşanmış bir olay anlatma değil. Burada ne var arkadaşlar? Yazar kendi yaşamından bir roman çıkarmak istemiş. Bir yazarın romanı hakkında nedir? Onun eksik veya iyi yönleri ortaya konmuştur. Ve burada yol göstericilik olduğu için nedir? Eleştiri türünün özelliği olduğu için D seçeneği doğrudur. Gelelim edebi sanatlara arkadaşlar. Edebi sanatlar, edebi yapıtlarda anlatımı kuruluktan kurtarmak, yani anlatımı canlı hale getirmek, estetik açıdan, belagat açısından, güzellik açısından eseri güzel hale getirmek amacıyla başvurulan söz ve anlam oyunlarına biz edebi sanatlar diyoruz. Biz en çok burada bizi ilgilendiren sınavlarda karşılaşacağımız edebi sanatlar üzerinde duracağız. Çünkü edebiyatımıza gerek halk edebiyatı, gerekse divan ve gerekse günümüz edebiyatında birçok edebi sanat şairlerin vazgeçemediği unsurlardan birisidir. Birinci olarak benzetmeden, diğer adıyla teşbih, aralarında ortak yön bulunan iki ayrı kavramdan zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesidir. Ve benzetmede dört öge vardır. Bu ögeleri sırasıyla söyledikten sonra bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Benzeyen dediğimiz nitelik yönünden zayıf olan ögedir. Kendisine benzetilen nitelik yönünden üstün olan, güçlü olan ögedir. Benzetme yönü iki varlık ya da kavram arasındaki ortak ilgiye denir. Benzetme edatı edat tek başına anlamı olmayan, cümle içinde anlam kazanan, benzetme ilgisi katan edattır ki bunlar genellikle gibi, kadar gibi sözcüklerdir. Bu unsurlardan benzeyen ve kendisine benzetilen temeldir. Bunlar olmazsa olmazdır benzetmede. Fakat benzetme yönü dediğimiz ortak ilgi ve benzetme edatı gibi kadar her zaman kullanılmayabilir. Bunlara da biz yardımcı unsur diyoruz. Örnek olarak ihtiyar adam bir çocuk gibi ağlıyordu cümlesinde. Burada ihtiyar adam benzeyendir. Fakat benzeyen zayıf unsur ama burada adamla çocuğun güç ve kuvvet, fazla kuvveti karşılaştırmamıştır.
Adam çocuğa benzetilmiş, çocuk güçlü unsurdur. Pekala, çocuk adamdan ne yönlü üstündür, ne yönlü güçlüdür? Tabii ki ağlama yönüyle. Çünkü çocuk en küçük şeyden etkilenir, hemen ağlamaya başlar. Bir oyuncağını aldığınız zaman hemen ne yapar? Savunamaz, çaresizdir. Kendisini koruyamaz, hakkını savunamaz, ağlar. Ama bir ihtiyar adam çocuğa göre nedir arkadaşlar? Daha nedir? Olgundur, daha dayanıklıdır. En küçük şeyden dolayı ağlamaz. O yüzden ihtiyar adam çocuğa ağlama yönüyle benzetmiştir. Benzetme de gibiyle sağlanmıştır. Görüldüğü gibi burada benzetme sanatı var. Bazı benzetmelerde benzetme edatı ve benzetme yönü kullanılmayabilir. Biz bunları en güzel benzetme de diyoruz. O ne tilki çocuktur cümlesinde görüldüğü gibi çocuk benzeyendir. Neye benzetilmiştir? Tilkiye. Ne yönüyle? Kurnazlık yönüyle. Fakat burada kurnazlık yönü dediğimiz o yön belirtilmemiştir. Edat da yok burada, gibi edatı. Bunu tam bir benzetme yapalım. Tilki gibi kurnaz çocuk dersek görüldüğü gibi çocuk benzeyen, tilki kendisine benzetilen gibi benzetme dedi. Çocuk tilkiye ne yönüyle benzetilmişti? Tabii kurnazlık yönüyle. İşte biz burada ne yaptık? Benzetme yönü ve edatını kullanmadığımız için tilki bir çocuk demekle bir sonuçta benzetme yapmış olduk. Semanın kandilleri olan yıldızlara bakın derken yine gördüğünüz gibi yıldızlar neye benzetilmiş arkadaşlar? Kandillere benzetilmiştir. Bunun tam bir benzetme yaparsak kandil gibi yanan yıldızlar, işte görüldüğü gibi kandil kendisine benzetilen, yıldızlar kandile benzetilmiştir. O yüzden benzeyen gibi edat ve yanan da yöndür arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili yine örnek bir soru çözelim. Serpil baloncu dedenin elindeki balonlardan içinde benzetme sanatı olan balonu almak istiyor. Buna göre hangi renkte olan balonu satın almalıdır? Seçeneklerden başlayalım. Kırmızı balonda kuzusu çok tatlı ve masumdu derken burada kuzu dediğimiz hayvan masum ve tatlılık yönüyle bakış açısına göre değişir. Artı masumluk insana ait özelliktir. İnsana ait özelliklerin insan dışındaki varlıklara verilmesine biz kişileştirme diyoruz. O yüzden burada nedir arkadaşlar? Benzetme söz konusu değil. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine bakalım. Yeşil olan balonda iyi bir arkadaşı var derken burada görüldüğü gibi benzetme sanatı söz konusu değil arkadaşlar. B'yi de eliyoruz. Sarı balonda ne var? Tiyatroda çocuk gibi sevmişti annem derken görüldüğünüz gibi annem benzeyendir. Kime benzetilmiştir? Çocuğa, çocuk kendisine benzetilendir. Çünkü sevinme yönüyle benzetildiği için çocuklar en küçük şeyler ne olur arkadaşlar? Mutlu olur, sevinir. O yüzden annem zayıf unsur, çocuk kuvvetli olan unsurdur gibi benzetme edatıdır. Gibi edatı ve sevinmek de ikisi arasındaki ortak yön olduğu için benzetme yönüdür. Görüldüğü gibi tam bir benzetme ögeleri de var. Doğru cevap C seçeneği diyebiliriz. Pekala, mavi balonda ne var? Bulutların hepsi ağlıyordu. Ağlamak insana ait özelliktir. Bulutlar ağlamaz. İşte burada A seçeneğinde olduğu gibi insana ait özelliğin insan dışındaki varlığa verildiği için burada da kişileştirme söz konusudur. O yüzden D seçeneğinde diyoruz. C seçeneğinde sarı balonda benzetme sanatı vardır arkadaşlar.
Yine bu cümle örnek soru çözelim. Bu cümledeki benzetmede kendisine benzetilen ve benzeyen aşağıdakilerin hangisine verilmiştir? Sakin ve rüzgarsız havalarda bacalar üzerinden bir türlü sorup dağılmayan dumanlar birbiri üzerine nasıl birikiyorsa sesler de öylece göğün boşluğunda toplanıyor, kolay kolay dağılmıyordu. Sesler neye benzetilmiştir? Dumanlara. O yüzden burada benzetilen unsurlar nedir? Kendisine benzetilen ve benzetmede kendisine benzetilen ve benzeyen aşağıdakilerden hangisine verilmiştir dendiğine göre bu sesler de öylece göğün boşluğunda topluyor. Sesler benzeyendir. Neye benzetilmiştir arkadaşlar? Dumanlara benzetildiği için kendisine benzetilen ses ve duman olduğu için seçeneklerde bakıyoruz. Dumanla ses D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet. İkinci sanatımız kişileştirme. Diğer adıyla teşhis, insan dışındaki varlıklara duygu, hareket, düşünce gibi insani özellikler kazandırmaya kişileştirme denir. Bulutlar geliyor, bulutlar gelmez. Güneş yüzünü asmış, güneş yüzünü asmaz. Kelebekler kederli, kuşlar ağaca küsmüş. Görüyorsunuz gün gelin gibi gelin olup süslenmiş yaylalar derken burada görüldüğü gibi arkadaşlar yukarıdaki altı sözcüklerde insana ait özellikler yüklenen varlıklar, bulutlar, güneş, kelebekler, kuşlar, yaylalar ne yapmıştır? Kişileştirmiştir. İşte biz bu şekildeki sanata kişileştirme sanatı diyoruz arkadaşlar. Hemen örnek çözelim. Dağda o güzel ses bütün etrafa gezindi, görmüş ve geçirmiş denizin kalbine sindi. Bu dizelerdeki edebi sanat aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Dağda o güzel ses bütün etrafı gezindi. Ses gezer mi? Herhangi biri geziye çıkar mı? Çıkmaz. Bu insana özelliktir. Burada kişileştirme var. Yine aynı şekilde görmüş ve geçirmiş denizin kalbine derken denizin kalbi yoktur ve görmüş ve geçirmiş olmak denizi değil insana ait özelliktir. Görüldüğü gibi bu iki mısrada ne var? Kişileştirme var arkadaşlar. Bakalım. Bunun hangisinde yoktur deniyor. Biz demek ki kişileştirme olmayan seçeneği ne yapacağız arkadaşlar? Arayacağız. Bir sarmaşık uyanıyordu uykusundan. Sarmaşık dediğimiz bitki uyanır mı? Uykusundan uyur mu? Uyumaz. Burada ne var arkadaşlar? Kişileştirme var. Geriniyordu bir eski duvarın sıvasına. Yine görüldüğü gibi sarmaşık geriniyordu diyor. Sarmaşık gerinmez. A seçeneği ne diyoruz? A seçeneğinde sarmaşık kişileştirilmiştir. Bir bulut geldi üstüne bahçenin. Bütün ağaçların keyfi kaçtı. Keyif kaçmak insana ait özellikler. Burada neyin keyif kaçmış? Ağaçların. O yüzden ağaçlar kişileştirilmiştir. B seçeneği ne diyoruz? Ay zeytin ağaçlarından yere damlıyordu. Açtım avucumu altına tuttum derken ay burada nedir arkadaşlar? Yere damlayan yani suya, sıvıya benzetilmiştir. Sıvı olan bir şeye ama burada kişileştirilmemiştir. C seçeneğinde benzetme var diyoruz. Eskici dükkanındaki asma saat çelik bir şal atmış omuzlarına. Asma saat omzuna çelik bir şal atar mı? Şal atmak insana ait özelliktir. İnsanın omuzlarına şal atar.
Örtünmek için ya da korunmak için, ama asma saatte öyle bir özellik olması zaten mümkün değil. Kişileştirilmiştir. D seçeneğinde de kişileştirme olduğu için doğru cevap C'dir.